Şuradan açacağız abi.
Güneşe bakıp.
TÜRKİYE Görme Engelliler Yüzme Milli Takımı Cumhuriyet Üniversitesi'nde kamp yapıyor.
Hemen galoşlarımızı takıyoruz.
Cumhuriyet Üniversitesi Olimpik Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirilecek kamp 9 gün sürecek.
Sende var ama.
27 sporcunun ve 5 antrenörün katıldığı kampta ilk kez görme engelli sporculara bilimsel test uygulaması da yapılacak. İlk antrenmanlarına çıkan sporcuları Olimpik Yüzme Havuzu'nda Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız karşıladı. Konu hakkında bilgi veren Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Çimen, TÜRKİYE Görme Engelliler Yüzme Takımı'nın kamp yeri olarak üniversitemizi seçmesi bizler için sevindirici bir olay dedi.
Milli takımımızın kamp yapmak için üniversitemizi seçmiş olması bizim için onurlandırıcı bir davranış. Bu organizeyi sağlayan antrenörlerimize, sporcularımıza, sporcularımızın ailelerine ve federasyonumuza teşekkür ediyoruz.
Milli Takımlar Antrenörü Mahmut Karakollukçu, Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu performans, ölçüm kampı ve milli takım seçmelerinin bu yıl Sivas'ta yapılacağını belirtti.
Görme Engelliler Spor Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu performans ölçüm kampı ve milli takım seçmeleri ilimizde yapılıyor. Bu konuda üniversitemiz bütün takımımızı burada ağırlıyorlar. Burada minik, yıldız, genç ve büyük milli takımlarımız var.
Sırada hava durumu ve ekonomi, ardından kapanış için burada olacağız.